Herkese selam beyler, bayanlar. Kriz geçirdiğimiz bir Valorant maçından sonra Türkiye sunucusunu bıraktık. Neden? Bir sürü orospu çocuğu var. O yüzden yabancı sunucuya geçtik. Oynayabildiğimiz kadarıyla. Yani Türk sunucusu gerçekten artık sinir krizleri geçirttirecek seviyede. İnsanlar gram ya kanka siktirin gidin, trolleyecekseniz yani derecesiz atın. İnsanın ağır sinirini bozuyorlar.
Daha kaç kere postalayacağız bunu?
Skye'da hiç kullanamıyorum.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Kör oldu.
Fade uyudu.
Bak en azından yabancı takıma insanlar yani oynuyor, bir şeyler yapıyor.
Yerleştirildi. Bir düşman
Yat aşağı.
Giden günlerim oldu.
Güzel güzel. Ya yabancı insanlarla oynayınca en azından insanlar oynuyor kanka, baksana ya. Ne gereksiz konuşuyorlar, ne işte ne bileyim takım trolü var.
Burası. Bir düşman kaldı.
Nice, good shit.
Thank you.
Son 30 saniye. Şahin uçtu.
Yeah, spawn, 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 spawn.
Burası.
<laughs> Nice.
Good shit, guy. Good shit.
Thank you bro. Bak kanka görüyorsun değil mi adamları ya? Adamlar oynuyor işte. Ya ben o Türk sunucusundan değil. Krizler krizler kanka ya. Kanser oldum moruk. Gobi gobi.
Reyna. Yerleştirildi. Biri gitti.
One seat.
أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطر.
Ayakta kalan son oyuncu.
Of. Hiç problem değil kanka, biz bunları alırız alırız, hiç problem değil. Hiç üzülmeyin canlarım siz ya. Ben sizin için alacağım şu maçı ya.
It's a B, it's a B, it's a B. I mean A.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şimdi buradan bir info alacağım, sikeceğim onları, dur. Yıldız geliyor.
Yıldız geliyor.
Gobi gobi gobi. Ah be kankam, ölmesene canım benim. Atıl kurt. Yapma yapma.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Gel gel.
Düşman görüldü. Ayakta kalan son oyuncu.
Sorry guys, my aim isn't best.
No problem bro, no problem. Aldık aldık. Hiç problem değil ya. Alırız bunları, bacısını sikeriz kanka. Üzülmeyin siz ya. Kanka bu arada Skye güzel karaktermiş ha. Bayağıdır oynamıyordum. Ay.
Puh amına.
One A.
Sorry, sorry, I can't shoot faster.
Ya bacını sikeyim, ne sorusu amına koyayım kanka ya. Dal işte orada, ben geldim oraya amına koyayım. Tu pik amına koyayım ya. Bunun başka bir İngilizcesi var mı amına koyayım ya? Kanka bok gibi oynuyor ama benden önde nasıl olacak? Kanka ikidir benim ya. Skill'deyken ölmeyeyim kanka ya. Gerçekten skill'deyken ölmeyeyim ya. Yapmayın be.
Bir düşman kaldı.
Amına koyayım. Çekilsene yavrum, çekil.
Ayakta kalan son oyuncu.
He's on side.
Götünü sikerim, bacını sikerim, gel.
Nice, good.
Kanka.
Yeah, you got time, you got time, don't worry, don't worry.
No! No!
Yeah, you got time, you got time, don't worry.
No! Yeah! <laughs> GG. Thank you bro.
You could.
Plenty of time.
<laughs> Aklım gitti amına koyayım.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Yalnız bir filik koymuşum. Harbi diyorum böyle bir şey yok baba. Samimi söylüyorum, öf diyorum sana.
Neon.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be, atlamayacaktım kanka ya. Kör oldu sandım, atladım. B içine hızlı girmemiz lazım kanka. B içine hızlı girmemiz lazım. Sikeriz yani yoksa.
Like, we have time.
Nice.
Flash.
What about Rob?
Oh.
Probably can shoot me.
Ah be
Oh.
Try.
canım, yapma be canım.
Yeah.
Nice nice. Ah be hayatım. Alırdı, gösterdiğim yere geçseydi. Gösterdiğim yere geçseydi zaten sağ klik de vardı. Tak tak falan derken alırdı da. Neyse, sağlık olsun. Kanka bir şeyler diyorlar ama anlamıyorum. İngilizcem o kadar yok benim.
Dolduruyorum.
I want heaven.
Nokta canım var ama benim buradan çıkmam lazım. Silah, güzel bir silah. Silah yok mu oğlum? Al işte, internet gitti. İnternet gitti. Nice. Silah, silah. Oğlum silah. Silah çıkmadı ama. Low HP chamber.
Tertemiz.
Nice. Çok iyiydiniz takım. Alacağız, alacağız.
Back. One more TP.
Ayakta kalan son
Ah be kardeşim ya. Bir outlaw oynayalım ya abi. Yat aşağı sikerim. Güzel güzel. Yalnız yoruyor, nasıl yalandan vurdum kanka.
Kanka.
Ulan siktirtme ananı da.
Bu kadar basit ya. Adamlarım benim ya. Taşaklarınıza kurban sizin amına koyayım. Böyle oynayacaksınız kardeş.
Flash flash flash. OP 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 bro OP.
GG team.
Thank you bro. OP ile kanka bacı sikiyorum ya. Affetmiyorum. Yanlış anlama da. Aa, bunlar ki.
You guys can rotate.
Ulan orospu çocuğu.
<laughs> Olsun olsun. Ya bunları sikeriz de. Alt HP. Ah be kanka ya. Bedava verdik eli. Nice.
Kafalara dikkat.
Go E amına koyayım. 30 kere mi diyeceğim ya.
Get him. Get him.
Nice.
Nice. Nice try, nice try, nice try.
NT bro. NT bro NT.
If I have more time.
Çok iyi oynadı orospu çocuğu da alamadı amına koyayım ya. Harbi çok iyi oynadı da my ulti A.
Just fake B and rotate A.
Okay.
Heal please. Thanks.
No problem.
Okay, I got a site.
Behind.
Kanka hep arkalanıyoruz ya.
Fuck.
Ayakta kalan son oyun.
Nice, good shit.
Nice.
Nice, GG.
İşte bu ya amına koyayım. Bu. Silah alamıyorum. Yarım kalkan çekeceğim. Anca böyle yapacağız. Başka bir şey yok. Üf. Flashing.
Challenge.
Oh fuck. Nice nice nice. Ya kanka bedava verdik de ele neyse.
Nice try.
Çok çok kötü bedava el verdik orada. Bir de benim elimi sikim çok heyecanlandım vuramadım.
Flash. She a lot.
Bir düşman kaldı.
Go away, go away.
TP, TP, TP. Nice, good shit, guys. GG.
Thank you bro. GG.
Saldıranlar kazandı.
GG. Nice team. Ciao.
Yes be. Böyle bacı sikerler. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Çok güzel bir eli geçti. Gerçekten de. Güzeldi. Ya yabancılarla bundan sonra oynayacağız. MVP de olduk.